Okul sporları faaliyetleri kapsamında oryantilik müsabakaları il birinciliği Melikgazi Belediyesi'nin Gençlik Parkı'nda yapıldı. Melikgazi Belediyesi olarak her zaman sporun ve eğitimin destekçisi olduklarını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi'mizin parkları toplumda her kesimden insana hitap ediyor. 7'den 70'e herkesin kullanacağı parklarımızda, okullarda spor müsabakaları düzenleniyor. Okullarımıza eğitim faaliyetlerinde her zaman destek oluyoruz. Okul bakım onarımları, yeni okul yapımları gibi hizmetlerimiz de var. Eğitim her zaman önceliğimiz. Gençlerimizi mutlu eden her projeye katkı sağlıyoruz. Bu hafta Hürriyet Mahallesi'nde bulunan Gençlik Parkı'nda spor müsabakalarında genç, A, B, kız, erkek il birinciliği düzenlendi. Çocukların kıyasıya mücadele ettiği müsabakaya parklarımız ev sahipliği yaptı. Yine aynı parkta 28 Şubat'ta okullar arası Oryantilik Küçük Yıldızlar il birinciliği müsabakaları yapılacak. Müsabakada başarılı olan öğrencilerimizi tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum dedi.